Merhaba, ben Profesör Doktor Sevgi Kalayoğlu Beşışık. Sizlerle multipl miyelom tanısı konulduktan sonra sizleri neler bekliyor günlük yaşantınızda biraz paylaşmak istiyorum aslında. Bu tanıyı koyduktan sonra özellikle ev içi, ev dışı yaşantınızda nelere dikkat etmenizi anlatacağım. Ama öncelikle hemen ilk önereceğimiz, hatta tedavi başlamadan önce önereceğimiz bir durum var. Ağız ve diş sağlığı kontrolü. Bu konuda deneyimli bir diş hekimine başvurmanızı, eğer bir dolgu, diş çekimi gerekliyse veya diş eti temizliği gerekliyse iyi bir ağız bakımı yapıldıktan sonra bizim tedavimizin bir parçası olan kemik koruyucu serumları başlayabileceğimizi size iletiyoruz. Kemik koruyucu serumlar ayda bir, bir yıl, daha sonra da 3 ayda bir toplam 4 kez yapılırken ardından ya da bu sıra uygulama sırasında bir diş çekimi gerekli olduğunda lütfen yine hematoloji uzmanlarınıza danışmanız gerekiyor. Çünkü böyle bir kemik koruyucu kullanırken diş çekimi yapılması oldukça sakıncalı olabilir. Bu uyarıyı yaptıktan sonra günlük yaşantınız için şöyle bir uyarı daha getireceğim. Bu uzun süreli bir hastalık. Belki sizi diğer yaşıtlarınızla benzer yaşam kalitesine ulaştırma çabamızı sizlerle paylaşmamız gerekiyor ve sizlerin de bizim ekibimiz arasında yer almanız gerekiyor. Nasıl olacak? Günlük tedavilerinize sadık kalmanız gerekiyor. Eğer bir sıkıntı duyarsanız mutlaka bizimle paylaşmanız gerekiyor. Elinizde aldığınız tedavinin bir özet bilgisi olması gerekli. Eğer bir ateş durumu, bir ishal durumu, beklenmedik bir ağrı durumu olursa ve hematoloji uzmanına o saatlerde ulaşamazsanız lütfen en yakın acil birime ulaşıp gördüğünüz tedaviyi, hematoloğunuzun adını bildirip şu an yaşadığım sorun budur demeniz çok önem taşıyor. Çok önemli bir ayrıntı daha var. Belki ben önemsediğim için ben evcil hayvan besliyorum ve açıkçası insan dışındaki canlılara da çok saygı duyuyorum ve seviyorum. O nedenle eğer evinizde beslediğiniz can dostlarınız varsa miyelom tanısı aldıktan sonra onlardan kopmanız gerekli mi? Öncelikle bu soruya hayır diyerek başlamak istiyorum. Kedi besliyorsanız, kedileriniz aşılıysa ve sokağa çıkmıyorsa bu kediler, yani dışarıda çiğ et yemiyorsa, toprakla bulaşmıyorsa bu kedilerin size herhangi bir zararı olmayacaktır. Çiğ et yiyen kedilerden biraz sıkıntı duyuyoruz. O yüzden bu uyarıyı yapmak durumundayım.
Diyelim ki sokaktaki kedilerle ilgileniyorsunuz. İşte o zaman elinizle sevmemenizi rica ediyorum. Çünkü toksoplazmoz dediğimiz bir sıkıntılı mikrobik durum var. Özellikle bundan rahatsız oluyoruz. Dışarıda kedi beslemeniz tamam ama dışarıda kedi sevmenizi onaylamıyoruz. Evde ise kedi kumunu lütfen eldivenle temizleyin diye uyarı getiriyoruz. Köpeklere gelince köpeklerden uzaklaşmanızı istemiyoruz. Çünkü köpekler can dostunuz ve sizin yoldaşınız. Ancak köpeklerinizi dışarıda geziye çıkarıyorsunuz ve tekrar içeri geliyor. Buradaki bakım çok ciddi sıkıntı oluşturabilir. Mümkünse gece ayrı mekanda barınmalarında ve sizinle birlikte ellerinize değecek ortamlarda, yani koltuklarınızda, yataklarınızda olmamasını özellikle köpekler açısından biraz daha dikkat edilmesi gerektiğini vurgulamak istiyorum. Bunlar evde yaşamlarınızda olması gerekenler. Diğer insanlar gibi, yaşıtlarınız gibi yaşarken aksatmamaya özen göstereceğiniz durumlar.